Arkadaşlar merhaba. Bugün Göksu Nehri üzerinde Emrullah ÖZEL tarafından oluşturulmuş bir meskenin yanındayız. Kendisi yanında uzun yıllar MTA'da çalışan aslında bir coğrafyacı, jeomorfolog Emrullah abi bize çok kısa bu Göksu Vadisi'nin buradaki bölümünü oluşum bakımından anlatacak. Biraz sonra kendisinin evinde de oturacağız. Bir çay içeceğiz, bize bahsedecek buradan ama buyursun bakalım Göksu'nun bu bölümünden anlatsın bize.
Burası Göksu Irmağı'nın Bucakkışla Köprüsü'nde 4-5 kilometre güney, akış yönünde bu güney değil. Bucakkışla hemen yukarımızda bizim. Nehir tipi santraller şu anda suyu tutmuş durumda. Su az aktığı için girebiliyoruz suya. Saldıkları zaman suyu, elektrik üretimi başladığı zaman burada durmanın imkanı yok. 1-1,5 metre yükselir bu kanyonda bu su. Bu kanyonun oluşum şekli daha önceki çağlarda sol tarafta şu gördüğümüz kayaların heyelan nedeniyle kopması sonucu bu ırmağın ağzını kapatıyor. Kapattıktan sonra arka taraf göl oluyor. Daha sonraki süreçte gördüğünüz gibi burayı tekrar yarıyor bu ırmak, Göksu Irmağı. Şurada bulunan su kaynağının mağara bölümünü kapatıyor buradaki dökme. Şu anda bile mağara yoktur burada ama Sertavul'dan gelen 1 metreküp saniye bir su çıkışı vardır bu sağ tarafta gördüğümüzde. Diğer bir tarafta ise İhsaniye, Balkusan bölgesinden gelen başka bir yeraltı su sistemi var. Buraların mağarasına girilebiliyor. Yeni Dünya Göz Mağarası da bu su sisteminin ulaşılabilen bölümündedir. Aşağı doğru güney tarafı Muta, Silifke'ye kadar gidiyor bu ırmak.
Bu mağaranın, Göksu Irmağı'nın bu bölümü aslında yıllar önce Emrullah abinin ekibinde ben de yer alırken beraber çalıştık. Bu bölgede benim bildiğim bir 50 civarında mağaraya girdik beraber. Mağaraların çok fazla bulunduğu ve özellikle yatay mağara sistemleriyle Taşeli platosunun üstünden aşağı doğru inen dikey vertical şaftların, yani büyük mağaraların dikey şaftların bulunduğu bir sistem. Tabii ben uzun zamandır gelmiyorum ama şimdi Emrullah abiyle burada yine bir araya gelmek müthiş mutlu etti beni.
Beni de.
Teşekkür ediyoruz.